Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pubg Mobile videosu çekiyoruz. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi yan hesabımdayım ve kendi evime sonuna geçtim. Emülatördeyim. Bugün güç zırhı otomat yani One Man Squad atacağız. Haberiniz olsun arkadaşlar. Hadi videoyu geçelim o zaman. Ne seçtiğin sonucu gecikme veya tamam. İşte gecikme yapmadı arkadaşlar. Güzel. Arkadaşlar ne oyun gelmesini istiyorsanız yazabilirsiniz. Artık emülatörü geçtiğim için yani fazla video atacağım. Haftada belki de 4 video atarım. Arkadaşlar hangi oyun gelmesini yorumlara yazın. Yorum atan herkesin yorumunu beğeneceğim, haberiniz olsun. Geldik. Arkadaşlar mekanik klavye olduğu için özür dilerim seslerden dolayı. İnşallah ses gelmiyordur. Evet. 8, 7 başlayacak birazdan, 5 saniye sonra başlayacak. Şöyle bir açalım bakalım. Şuraya atlayalım. Arkadaşlar zaten biliyorsunuz 10 dakika video çekiyorum. Bu video da büyük ihtimalle 10 dakika olur. Bu arada atlayalım. Şimdi yanımızda da hemen şey var. Güzel. İnşallah çok adam gelmez. Gelirse de bir şey olmaz yani. Önce ölürüz ve geri doğarız. Evet arkadaşlar. Atladım şöyle bir eve. İnşallah adam yoktur, hemen silah. Silah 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 yok mu? Silah yok. Bu evin üst katı var mı ya? Hiç girmedim ben bu eve. Varmış da. Neyse. Hemen bir silah ya abi. Silah yok ya. Neyse burayı. Aha DP. Adam mı? Baydım. Bunu bitireyim hemen.
Bitirdim. O birazdan bir daha gelir. Şu mermi değilsin. <laughs> O güzel, 300 300. Buradan da bir 300 güzel. Yani şu an 1200 oldu mu ki? Bakayım bir. Olmuş. Vallahi olmuş. Bir tane de kağıdımız var. Bir tane güç zırhı yapabiliyoruz. Ben şunu Allah. Nasıl oldu ya? Hemen şunu alalım. Evet arkadaşlar. Nerede o? Şurada gördüm. Ben onu molotof atayım mı? DP ile sıkacağım. Görecek o gününü. Has. Aldım. Güzel. Şuradaki şeyleri de alayım. Aha. Baydım onu da. Onu bitirmeyeceğim. O kendi biter. Bot herhalde. Allah. Tamam. Şu şeye gideceğim. Orada bir kendime şey yapayım. Elime P90 alayım da. Ne olur ne olmaz. Kendime bir güç zırhı veya lootlanıp gideyim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Ya her an bir adam çıkabilir. Klavyenin sesinden özür dilerim. Buraya girmiştim bir kere. Tamam. Aha Scar. Şöyle DP'nin yerine mi alsam, alayım ya. İyidir Scar. Adı üstünde Scar. Evet. Aha. Şurada. Aha. Evet arkadaşlar, yakınımda bayağı. Bayağı bir yakınımda. Ama arkası duymuyor hiç. Aha şurada yukarıda. Arkada da var. Aha vallahi. Çok güzel oldu. Şu Scar'ın şunu alayım. Adam geliyor büyük ihtimalle. Drop şey değil bu. Nerede o? Şöyle bir tekliği alayım.
Neyse. Ben şöyle ortaya geri alayım. Evet arkadaşlar. Sargı bezi alsam mı? Yok, almayayım. Aha. Fişek atmış birisi. Güzel. DP alayım. O orada gördüm. Aa, insan mı şu? Aldım. Aha şurada. Oha, kaç kişisiniz? Headshot atacağım. Bir daha gel. Uzaklaş. Neredeler o adamlar? Şurada gördüm. Ha, birisini baysam iyi olur. Yo, aradan sıkamıyorum. Aha, öldüler. Ben şunları bitireyim. Ben bitir. Heh. Bittiler bunlar da, karşıdan adam var. Ne çok P90 attım ya. Şu. Ölüyordum. Aha şurada. Ben dur. Aldı. Onların lootuna bakmam şu an zaman alır. Onun için hiç oraya bulaşmayacağım. Çünkü onlar bir daha gelecek. Dur. Onların herhalde son ölümüydü. Hala gelmediler. Ama gelirler. Ah dur. Alan şu tarafta. Aha geliyorlar. Aha birisi atladı. Nerede? Şuraya.
Adam nerede? Büyük ihtimalle yanıma doğru gelecek bu. Aha. Nerede o? Adamda herhalde ateş gizleyici var. Ya da ben görmüyorum. Çünkü bu mesafeden görmem lazım. Şu büyük ağaçtan dolayı da görmemiş olabilirim. Ben hala şeyimi yapmadım be. Onu yapacağım. Aha, şu önümde var bir tane. Oraya gitmekten korkuyorum. Onun için başka bir yere gideceğim. Bir de şurada canımı doldurayım. Evet arkadaşlar, sesim biraz kısık geliyordu büyük ihtimalle daha yeni. Neyse. Canımı doldurayım şurada. İç iç. Evet arkadaşlar. Nerede o adamlar? Hala göremedim ya. Daha yeni görmüştüm, öldürmüştüm de. Nerede? Aha. Dur dur dur. Dürbün değişikliği. Tekli. Öl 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 ya. Mermim de kalmadı ki abi ya. Dur basacağım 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 basacağım. Ölürsem de öleyim. Sanki bir daha canlanıyor. Oha oha, ölene iki ya. Adam bu nasıl bir hile abi ya. Abi bu ne ya?
Neyse 13, 12, 11, 10 saniye sonra tekrar geliyorum. O adamları öldüreceğim. Vallahi billahi o adamları öldüreceğim arkadaşlar. İnşallah pompalı gelir de o adamların içinden geçerim. Neredeler? Göremiyorum. Yoklar. Aha gördüm gördüm gördüm. Ha, pompalı gelmedi ki. Tamam atladım, kit basayım. Aa! O adam uçacak. Kesinlikle. Adım gibi eminim. Uçacak. Ama nerede? Anam. Ya. Bir daha canlanacağım. Son canlanmam büyük ihtimalle. Ay, aynen. 24 saniye. Ama pompalı gelirse içlerinden geçerim, o günah benden gider ya. Tutuma bakıyorlar. Tamam. Dümdüz atlayacağım. Maşallah bende de varmış. <laughs> Geliyorum. Geldim gitti. Direkt dümdüz atlayacağım. Hiç yanlama falan olmasın. Şöyle dümdüz. Aha. Oha ya, oha ya. O ne abi? O nasıl bir hile ya? Ben bunu bilirim. Valla buna görme de var abi. Yüksek zıplama. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Öbür videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.